Yıllarımı verdim bir bakışına. Söyle gonca gülüm, nazların niye? Baharlarım dönmüş hazan kışına. İçimi acıtan sözlerin niye?
Yine yağmur koktu güzel gözlerin. Bensiz çok yorulmuş nazik ellerin. Söyle neden sustu tatlı dillerin? Seni arıyorum yar diye diye.
Eser mi rüzgarlar yanı başında? Üşütür mü seni sabır taşında? Yine gelip dursam tam karşında. İçindeki yanan közlerin niye?
Çınlıyor kulağım, beni mi andın? Sönmeyen ateşte hepten mi yandın? Seni hiç yalnız koyar mıyım sandın? Ey Rabbimden gelen güzel hediye.
Sevdan Hüseyin'e miski gül imiş. Mecalsiz bedene bir can eylemiş. Gözlerim başkasını görmez imiş. Tükeniyorum, ah tükeniyorum yar diye diye, yar diye diye.
Sevdan ruhuma miski gül imiş. Mecalsiz bedene bir can eylemiş. Gözlerim başkasını görmez imiş. Tükeniyor ömrüm yar diye diye, yar diye diye.